RuLingGame'ler zaman arkadaşlar, ben size bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Turbulence map'indeyiz ve GommeHD sorundayız. Ee, bugünkü konumuzda isim değiştirmem. Neden e, GommeHD sorunda olduğum falan da yine açıklayacağım. Ortaya koştum hemen. Abi tamam, güzel armor aldım sayılır, hemen kendi rotama doğru gideceğim. Neden GommeHD sorundayım, hemen öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. M C S G bir sekize geçti ve bir sekizde gerçekten de çok fazla bug var. O bug'larda yani M C S G oynanmaz. Disguise olunca falan adamlar görünmez oluyor. Ee, ping komut falan bozulmuş. Bunun gibi birçok bug var yani. O yüzden benim de canım hiç oynamak istemiyor. Tamamdır. Şöyle gelelim. O bug'lar düzeltilene kadar burada video çekeceğim. Burası yani bence M C S G'den bile daha güzel diyebilirim. Güzel bir başlangıç yaptık şu an, neredeyse full setiz. Tamam, şu yemeği atacağım. Şöyle bir envanter düzenlemesi. Hop, wooden sword alalım. Ee, tamamdır. Devam edelim. Ee, birazcık daha oyun ilerleyince isim değiştirme hakkında konuşacağım. Tamam, başlayalım arkadaşlar. Ben isim değiştirme hakkında belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Ee, isim değiştirme geldi. Yani artık herkes ayda bir kere ismini değiştirebilecek. Fakat, e, isminizi değiştirince yani bir ay onu kullanmak zorundasınız. Bir ay sonra yine tekrardan değiştirebiliyorsunuz. Peki bu nasıl oldu diye bana soracak olursanız bence bu süper oldu. Neden? Çünkü bazıları Minecraft ismini koyarken çok iyi düşünemiyordu ve kötü isimler koyabiliyordu. Bu da onlar için, e, üzücü bir durum oluyordu. Zaman geçtikten sonra bu isimden sıkılıyorlardı, pişman oluyorlardı ve hiçbir şey yapamıyorlardı. Bazılarında hani yeni Minecraft alacak durumu olamayabilir. O yüzden bayağı bir sıkıntı çekiyorlardı. Fakat artık her ayda bir kere isminizi değiştirebileceksiniz. Bu bence çok iyi bir şey. İsmini hiç düşünmeden koyanların, e, ismini kötü koyanların, isminden memnun olmayanlar artık isimlerini, e, değiştirebilecekler yani. İsminden memnun olmayanlar veya ismi kötü olanlar dediğim gibi isimlerini Mojang'ın kendi sitesinden arkadaşlar değiştirebilir. Peki isim değiştirince ne olacak? Banlar falan kalkacak mı onu da söyleyeyim. İsim değiştirince arkadaşlar tabii ki de banlar falan kalkmayacak yani, öyle saçma bir şey yok. Öyle bir dünya yok yani. Ee, herkesin kimlik numarası gibi bir şey olacak. İsmi değişse bile o kimlik numarası değişmeyecek. O yüzden yani banınız falan da kalkmayacak. Sakın ha banınız kalkacak diye isminizi de değiştirmeyin. Pişman olabilirsiniz yani. İsmimden memnunsanız da değiştirmenizi tavsiye etmem. Mesela ben ismimden memnunum. O yüzden de ismimi değiştirmeyeceğim. Bayağı bir güzel bir isim. Ee, güzel bir, tabii düşünürken de bayağı iyi bir isim koymanızı öneririm. Kendinize özgü olsun yani, başkalarıyla özenti olmasın. Bayağı bir kendinize özgü güzel bir bence isim koyabilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. Ve full set.
Şu yedek oltayı alalım. Şunu atacağım. Tamam. Öyle yani. Baya bir iyi oldu bence. Peki önceden kullanılan isimler, isimleri değiştirebilecek misiniz? Onu da söyleyeyim. Öyle, onu da yapamayacaksınız arkadaşlar. Önceden kullanılan isimleri yapamay-, kullanamayacaksınız, değiştiremeyeceksiniz. Mesela IsmetRG ismini koyamazsınız. Ben ismimi değiştirsem bile siz yine de IsmetRG ismini koyamazsınız. Çünkü daha önceden kullanıldı. Bu da tabii ki de iyi yani. Yoksa öyle bir şey olmasaydı insanlar, e, kandırabilirlerdi yani birbirlerini. O yüzden bu kandırma şeyini de böylece önlemiş oldular. Bana soracak olursanız ismimi değiştirecek misiniz diye, ben tabii ki de ismimi değiştirmeyeceğim yani. Çünkü benim ismim, e, bana özgü ve bayağı bir güzel bir ismim var. O yüzden değiştirmeyeceğim. Değiştirmeyi de hiçbir zaman düşünmüyorum açıkçası. Ee, tamam. Kaç kişi kalmış? dokuz kişi var daha. dört kişi kalınca biliyorsunuz deathmatch başlıyor. Bizim de durumumuz bayağı bir iyi şu an. Peki bu kadar yani. Dediğim gibi isim değiştirme konusu bu kadar. Değiştirmek isteyenler Mojang'ın kendi sitesinden değiştirebilir. Ee, bu arada farklı bir texture pack diyorum arkadaşlar. Bu da default bir texture pack fakat bunu ben customize etmedim. Ee, bunu ben çok çok eskiden indirmiştim. Bir baktım yani tekrar, e, buldum yani bunu. Ben de bir, bir bölümlük kullanayım dedim. Çünkü bu da güzel bir default texture pack. İsmini falan da çok, e, hatırlamıyorum. Şimdi de bakmak da istemiyorum açıkçası. Bayağı bir adam var. Ama dediğim gibi kendimi customize etmedim. Bayağı da birçok eskiden indirmiştim. Gel buraya sen. Hop, arkamdan adam gelmiş. Adam potion bastı ama onu yine de kurtarmadı bu. Tamam. Şu pastayı koyacağım. Golden Apple'ı şuraya alalım. Tamam. Ya da bir dakika. Şu an birazcık heyecanlandım açıkçası. Tamam. Sen de gel buraya dostum. Adamı da bayağı bir kov ve takarak güzel bir şekilde kestik. E, kontrolsüz bir şekilde gelmeyin arkadaşlar. Kontrolsüz bir şekilde gelirseniz adam sizi yakar. Kobweb'e takar, T N T patlatır. Her şeyi yapar yani, dikkatli gelmeniz lazım biraz. Geriye niye atıyor anlamadım. Adam pusulayı takip edelim. Pusula biliyorsunuz adamların yerini gösteriyordu. Pusulanın gösterdiği tarafa doğru gideceğim. Aynen, adam da orada. Abi lag oluyor bende. Adam aniden ışınlandı. Çok kötü oldu ya. Keseceğim adam aniden do-, dondu, ışınlandı. Lag olması çok kötü bir şey. Deathmatch başlıyor. Deathmatch'ten önce de bu adamı kesmek istiyorum.
Lütfen gel dostum. Kaçma. Çünkü deathmatch'te dört kişi başlıyor ve çok küçük bir arenası var. O yüzden ne kadar adam eksiltirsem benim için o kadar iyi olur. Ama bu adam da tabii kaçacak gibi. Orada eğer bende lag olmasaydı bu adamı şu an kesmiştim ve deathmatch'e üç kişi kalmıştık. Oklayayım abi ben, yoksa bu adam belki kaçar. Evet tabii oklayamıyorum da çünkü, e, çok fazla uzaklaştı benden. Aynen, adam ta nereye gitti ya. Yine de devam edeceğim yani, belki dalar falan, belli olmaz. Ama o kadar çok uzaklaştı ki artık adama yetişmem mümkün değil. Zaten de deathmatch başlıyor artık. Neyse, oklarımı da boş harcamak istemiyorum. Artık deathmatch'te bunları halletmeye çalışacağım. Ee, aa bak, buranın arenası farklıymış. Her deathmatch'in arenası farklı oluyormuş. Bu da güzel bir şey bence. Bayağı da bir güzel bir arenası var. Şu adam da bana doğru geliyor. Neyse, birazcık taktik yapalım biz o zaman. Güzel taktik yaparsak oyunu kazanırız. Şu adam geliyor aslında, şu adamı alsam. Adam Diamond Sword. O yüzden bayağı bir avantajlı. Adam kılıçla çok iyi vurdu, lanet olsun, kaçacağım. Tamamdır. Güzel kaçtım oradan. Evet, bu adam da bana geliyor. Acaba Golden Apple yesem mi? Golden Apple yiyeceğim ben. Evet, bunu kestim. Tamam, çok güzel. Şuradan hemen F S, F N S ve potion'ları alayım. Tamam. Tamamdır ve iki kişi kaldık bu arada. Adam da bana doğru geliyor. Oyunu kazanabilirim. Gel buraya dostum. Adam oklardan iyi kaçıyor açıkçası. Yaktı beni. Kaç abi, ölmemem lazım. Of, çok az canıma kaldı. Ama bunu da az. Çok güzel bir kapışma oluyor şu an. Konuşamıyorum pek fazla da, kusura bakmayın.
Dalacağım abi. Adam Diamond Sword olmasa çoktan almıştım da. Evet, gerçekten de zorlu bir kapışma. Adamın canının benden az olduğunu düşünüyorum fakat okum bitti, artık kılıçla dalacağım. Kim daha iyi vurursa alır. Şu anda bu adam beni okluyor. Abi çok heyecanlı bir deathmatch oluyor gerçekten de, çok fazla da konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Adamın oku var. Ve G G, evet. Adam yüzyılın hatasını yaptı ve oyunu kazandım. Neyse arkadaşlar, benim için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.